Merhaba, yeni bir aklımdaki kişi videosu ile beraberiz. Bakalım sen bu videoyu izlerken şu denk geldiği dakikada aklındaki kişi seninle ilgili neler düşünüyor, ilişkiniz ne durumda? Bununla ilgili bir açılım yapacağım. Öncelikle bu kişinin şu an mevcut durumunu, senden bağımsız olan gündemini soracağım. Arkasından seninle ilgili duygu ve düşüncelerini sorduktan sonra gelen sorularla devam edeceğim. Bakalım neleri bilmek gerekiyor şu an. Aklındaki kişinin şu an mevcuttaki durumu, gündemi neymiş onu bir soralım önce. Kartlar görünüyor mu? Evet, görünüyor. Eğer bu videoyu beğenirsen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim ve takibi aldığını tahmin ediyorum. Teşekkür ederim. Bir konuda mücadele etmesi gerekiyor fakat bundan korkuyor gibi görünüyor. Yani bir türlü adım atıp da gerekli desteği belki de bulamadığından yalnız kalmış hissediyor ve o mücadeleden kaçınıyor gibi duruyor. Bu neyle ilgili bir mücadele onu soralım bakalım. Takıntı yaptığı bir konu var. O takıntı yaptığı konuyla ilgili çözüme ulaşması gerektiğini hissediyor. Yani bir girişimde bulunmuş ve oradan zannedersem bir red almış. O reddedilme durumu onda takıntı yaratmış ve bundan kurtulmak belki de, yani şunu sorayım o zaman, aklıma gelen şu: bu red duygusundan mı kurtulması gerekiyor yoksa e, ikinci defa tekrar bunu denemeli mi? Onun e, adımı mı? Onu bir soralım bakalım. Yok, tekrar adım atmakla ilgili değil ama e, reddedilmiş olmanın verdiği ya da elindekini kaybetmiş olmanın verdiği, kaybetmiş olmanın verdiği duygu bu sıkıntıyı yaratıyor. Hatta bir şekilde evet kandırılmış olduğunu düşünüyor. Belki gerçekten de kandırıldı. Ve bunu aşamıyor. Bu duyguyu üzerinden atamıyor gibi duruyor. Peki o zaman şu an seninle ilgili düşünceleri nedir onu soralım. Bu kişinin seninle ilgili düşünceleri neymiş? Seninle ilgili bir karar aşamasında bir şeyleri bitirmek veya devam etmek yolunda bir e, düşüncesi var. Ve bunun için aslında biraz çıkış da yapmış olabilir. Belki aranızda böyle bir konuşma, görüşme, herhangi bir şey tartışma belki oldu ama bunu bir düşünüyor. Yani ne yapmalıyım, bu ilişki ne tarafa gitmeli gibi bir düşüncesi var kafasında seninle ilgili. Peki seninle ilgili duygusu nedir onu soralım. Seninle ilgili mevcuttaki duygusu nedir?
Senin biraz inat ettiğini düşünüyor. Olmazları olur hale çevirmeye çalıştığını ve boşa çalıştığını düşünüyor. Ve e, yani duygu olarak aslında sormuştum ama e, onda bıraktığın, gene bak demek ki zihni çalıştırdı. Yani olmaz şeyleri ol, e, oldurmaya çalıştığın için bu biraz canını sıkıyor ve seninle ilgili bir e, hayal kırıklığı var. Onu merak ettim. Nedir bu hayal kırıklığı? Seninle ilgili o hayal kırıklığının sebebi nedir? Ee, bir şekilde onun yanında çok fazla yani destek olmadığını, onun yanında durmadığını düşünüyor. Ve biraz inatçılık durumum var galiba. Yani o inatçılığından bir türlü vazgeçmediğin ve bazı şeylerde belki ya senin bazı yaptıklarının onda bir güven kaybına sebep olmuş, yani tılsım ikilisiyle. Ya da bilmiyorum bir şekilde e, ikili bir şey görüyor sende. İki, ikili bir durum görüyor ve bu onda bir e, evet hayal kırıklığı hem de bir sıkıntı, bir üzüntü yaratmış bu kişide. Peki sana bir şey söylemek isteseydi bu insan ne söylerdi? Şu an onu bakalım. Diyor ki bazı konularla yüzleştim artık ve tek başıma olduğunun farkındayım diyor ve yalnız hissediyorum kendimi diyor. Bir şekilde aranızda bir düşmanlık girmiş. Yani düşmanlık belki çok sert olabilir ama bir çatışma durumu var. Bundan işte mutlu değil. Bunu söylüyor. Yani biz niye nasıl bu hale geldik ama bunun artık hani yüzleştim diyor. Farkındayım mevcut durumun ne olduğunun ve burada sen bana destek çıkmıyorsun, yalnızım diyor. Peki senin bu ilişkideki yerin nedir? Sen ne hissediyorsun bu ilişkiyle ilgili? Sana göre her şey çok yolunda gibi görünüyor ya. Yani böyle bir problem yok. Sen niye, niye bu kadar abartıyorsun ki diyorsun bazı bu işte o problem ettiği şeyler neyse. Onu biraz abartılı buluyorsun. Tepkilerini biraz abartılı buluyor olabilirsin. Sence bir şey yokmuş gibi ama sen de arka tarafında aslında yani bir şekilde bilinç altında ya da işte yalnız kaldığında bir duygu olarak bir problem olduğunu gayet farkındasın. Ama bunu çözmek gibi de bir şeyin de yok. Yani öyle bir girişimin de yok. Öyle bir ihtiyaç duymuyorsun. En azından şimdi adım atmıyorsun gibi görünüyor. Hatta işte o problem yokmuş gibi davranıyorsun. Onu söyleyebilirim. Peki bunu çözmek için sen bir şey yapmalı mısın?
Aslında evet yapabilirsin, yani yapma gücün var ama bunu ne kadar istiyorsun, bu konuda ne kadar isteklisin ondan emin değilim. Hatta sen de emin değilsin. Yani bu kadar şeyle uğraşmaya değer mi diyorsun galiba bana sorarsan birazcık. O kadar da önemsemiyormuş gibisin. Ve bir şekilde artık yani tamam geçmiş güzeldi, şimdiye kadarki yaşadıklarımız güzeldi. Fakat bunun üzerine çok düşmek istemiyorum gibi bir enerji alıyorum buradan. Yani öyle bir duygu alıyorum buradan. Peki o zaman bu insan bu durumu düzeltmek için bir şey yapacak mı? Onu soralım. Şöyle bir şeylerin farkında, yani aydınlanmış ya da bir şeyleri fark etmiş, durumu anlamış görünüyor. Ee, ve bazı şeyleri çok fazla hayal dünyasında yaşadığınızın farkında. Yani bir şeylerin gerçek olmadığını görmüş ve bunu açıkça seninle konuşmak istiyormuş gibi geldi ama onu da soracağım, acaba konuşur mu? Sonrasında bir düzeltme çabası olabilir bu insanın. Yani en azından bazı problemleri belki konuşarak aşabiliriz diyor. Peki bunu seninle konuşmak istiyor mu onu soralım. Seninle konuşmaya niyeti var mı? Seninle konuşmaya aslında bir yandan istiyor. Hani evet elinde bir tılsımla geliyor ama sonuçta hadi gel barışalım ya da işte bu, bu konuyu bir oturup konuşalım falan. Böyle bir şeyle gelme isteği var. Fakat diyor ki yapsam ne olacak? Yani gene aynı yere dönecek. Bunu kaybedeceğiz. Bu kazanamayacağımız bir savaş gibi bir hissi de var aslında bu insanın. Bu, buradan böyle birazcık ümitsizliği var gibi görüyorum. Dolayısıyla bir şeylerin düzelemeyeceğini düşündüğü için gelmeyecek gibi görünüyor. Peki bu durum gerçekten böyle mi? Bir onu soralım bakalım. Yani düzelme ihtimali gerçekten var mı yok mu? Bir onu soralım. Ay, iki tane birden geldi. Hep bu son kartlar niyeyse iki geliyor bu son zamanlarda. Kartlar görünüyor mu ya? Şöyle geldi. İhtiras. Bir kere evet, yani bir özleme, bir tutku durumu var. Bir arada olmak için bir isteğiniz var ya da en azından o insanın bir isteği var ama zannedersem bu karşılıklı bir şey olmalı. Ve birbirinize hani güvende, bir, bir aradayken daha güvende hissediyorsunuz. Birbirinize güven veriyorsunuz. Ve bu durum evet bir süre sonra iyileşecek. Fakat burada gördüğün gibi bekleyiş kartı çıktı. Biraz zamana ihtiyacı var. Beklemek diyor. Olayları belki birazcık zamana bırakmak, belki birazcık daha bir şeylerin olgunlaşmasını beklemek gibi bir durumu var. Ve ama arkasından hiçlik kartı çıktı. Burada e, bir böyle o boş ve anlamsız bir dönem ya da bir şey yapılamadan geçilen bir dönem, tepkisiz bir dönem.
Beklemek de aslında beraber çıkmasını çok da anlamsız bulmuyorum. O aşamadan sonra belki bir şeyler olduktan sonra evet bu iyileşme, durumun iyileşmesi söz konusu olacak. Peki ne olduğunda bu tetiklenecek onu soralım. Bu iyileşme durumu ne olduğunda tetiklenecek? Evet, bu ayrı kalmanın ikinize de iyi gelmediğini anladığınızda bir şekilde tekrar diyorsunuz ki ya bu bize iyi gelmedi. Ayrıyken biz iyi değiliz. Denge, dengesizlik oluyor. Dengeyi biz böyle kaybettik. Ee, belki de bir arada olunca daha hayatınız yolunda gidiyor. Daha mutlu olduğunuzu fark ediyorsunuz ve bu ayrı kalmanın size yaramadığını gördüğünüzde tekrar oturup bu konuyu gözden geçireceksiniz. Ama bir süre birbirinize bir zaman tanıyorsunuz. Bir ayrılık, bir uzak durma dönemi var. Öyle görünüyor. Peki o zaman bununla ilgili başka ne olabilir? Bilmen gereken ne olabilir? Onu da soralım son olarak. Bakalım ne diyecek danıştığımız kartlar. Neymiş? Evet, aşk sizin enerjiniz diyor. Yani aranızda evet bir aşk durumu var. Bu sizin yaşam enerjiniz ya da hayatınızı devam ettirmeniz için gerekli olan size iyi gelen enerji. Dolayısıyla e, hani evet bir ara verdikten sonra bunu fark ederek zaten bir araya geliyorsunuz gibi görünüyor. Evet, bu açılım da bu kadardı. Umarım işine yaramıştır. Umarım beğenmişsindir. Tekrar başka bir açılımda görüşmek üzere. Sevgiler.